Merhaba çiçek sever dostlarım. Bugün size şu Opalina'dan görüntü alarak başladım. Neden bu Opalina'dan görüntü alarak başladım? Çünkü evet, ne zaman videoya başlasam dediğim gibi ya bir telefon geliyor ya bir çocuğun sesi geliyor ya dışarıdan da bir gürültü gelmeye başladı. Dediğim gibi şu Opalina'dan başladım. Neden bu Opalina'dan başladım? Çünkü bu Hava Hanım'ın bitkisi Opalina. Ben bunu ondan almıştım. Bu benim anaç bitkim. Hava Hanım Sukulent Rüyası YouTube kanalı ve Instagram hesabı olan bitki sever dostlardan bir tanesi. O da kendisi Isparta'da yaşıyor ve Isparta'da bitkilerini büyütüyor. Onun için ben çok şanslıyım. Neden şanslıyım? Benim için bilgileri çok kıymetli. Tecrübeleri tabii ki çok fazla. Onun tecrübelerinden faydalanmak benim için önemli. Aynı memlekette olduğumuz için tabii ki aynı bakım şartlarına sahibiz. O yönden de tabii ki şanslıyım. Aramızda bir güzel sohbet geçti. Daha önce tabii ilk bitkilerimi ben ondan almıştım. Güzel sohbet ettik. Kendisine bir tane bitki göndereceğim. Kotleydon istedi. Hatta şurada kotleydon. Bir tanesini söküp göndermiştim. Çeliklerini almıştım önceden. Bunların da çelikleri alınmıştı. Bunların çeliklerinden göndereceğim kendisine. Beni çiçek kanalımdan tanıyor. Ama daha öncesinden de bitki alırken çiçek kanalım yoktu tabii. Takı kanalım vardı. Ben oradan yazmış ve almıştım. Sonradan açtım. Dedi Isparta'da mı yaşıyorsunuz falan. Ben dedim evet. Siz beni tanıyorsunuz. Ben de sizi tanıyorum. Sonra Elvan değilsin deyince ya evet falan <laughs> dedi. Ondan sonra tamam falan dedi. Güzel bir sohbet geçti aramızda. Bu çekimi de sırf onun için yapıyorum arkadaşlar. Yani Hava Hanım için yapıyorum. Onu tanımayan bilmeyen yoktur zannedersem o piyasada. Tanımayan da varsa muhakkak takip etmesini isterim. Çünkü çok güzel bitkileri var. Çok güzel bakıyor bebekler gibi bitkilerine ve çok tecrübeli bir bayan arkadaşımız. <clears throat> Ben şöyle saksılarımı göstereceğim bir de. Arada da aklıma gelen konuşmalardan bahsetmek istiyorum. Bizim Isparta'da neredeyse 3-4 haftadır falan yağış var. Ve benim bitkilerim bakın sürekli yağış alıyor ve hiçbirini koruma altına almadım. Sürekli ıslak. Yani şöyle sıksam suyu çıkar. Arkadaşlar korumaya almadım. Korumaya almamanın sebebi deneme yanılma yolu arkadaşlar. Söylediğimi yapın, yaptığımı yapmayın <laughs> dermişim. Şöyle ki ben bitkilerimi ortamıma ve bakımıma alıştırmaya çalışıyorum. Hangi şeyleri severler, neyleri severler, hangi ortamdan hoşlanırlar. Bunu takip etmeye çalışıyorum. Kendimi korkak alıştırmamaya çalışıyorum. Kaybetme riskini de göze alıyorum bu yönden arkadaşlar. Dün bunlardan konuştuk biraz. <clears throat> Havva Hanım'ın da tecrübelerine gerçekten güveniyorum. Yıllardır bakıyor çünkü ben tabii başlayalı 8 ay oldu. Ama sukulent bakımına 8 ay olduysa da başlayalı, ben yıllardır bahçe işiyle uğraşan biri olduğum için belki bunların bakımını çabuk kavrayabildim diyelim. Ha, daha öğrenecek çok şeyim mi var? Vardır. Her şeyi biliyor muyum? Hayır. Daha daha yeni yeni deneyimliyorum mesela. Onun için çok güzel bir sohbet geçti aramızda. Kendisini çok seviyorum. Zaten kanalını takip ediyorum. Birçok arkadaşın kanalını takip ediyorum. Beğeniler yapıyorum. Yorum yapamasam da ara ara yorumlarını da yapıyorum kanallarına. Hepsi de gerçekten çok iyi dostlar. Muhteşem çiçekleri var. Hepsi severek çiçeklerini yetiştiriyorlar. Severek bakıyorlar. Hepsi bu işe gönül vermiş insanlar. İyi ya da kötü bazı deneyimlerini tecrübe ediyorlar. Birbirlerinden bilgi öğreniyorlar. Ben her bilgiye açığımdır arkadaşlar. Neden açığımdır? Benim mesleğim gereği de açığımdır. Ben bir eğitimciyim zaten arkadaşlar. Eğitimci kişiliğimden gelme bu durum belki de. Belki bunu ilk defa duyuyorsunuz, ilk defa söylüyorum. Pek kendimden bahsetmedim çünkü kanalımda. Ben devlet okulunda sözleşmeli öğretmenlik yaptım. Bir 5 sene. Çocuklarım küçük olduğu için devam etmedim. Evde olduğum için de can sıkıntısından bitkilere sardım.
Başka bayağı bir konuştuk. Sohbet ettik. Şimdi çiçeğini geliyor, bakar mısınız? Bunu siz koparmadım. Şimdi rengine bakın ya, böyle turuncu renkli bir değişik. Bahçeye bakar mısınız? Yağmurdan da yani o kadar ağaçlar, otlar gürleşti ki şu görüntü de çok hoş. İşte öyle başka. Gel anneciğim, buradayım. Evet, benim oğlan yine bana sesleniyor. Efendim? Neden kırdın anneciğim motorunu?
Anne, adamlar patlattı onu.
Tamam, geliyorum ben birazdan, tamam mı? Onun için dediğim gibi aynı memlekette olduğum için de çok şanslıyım. Buradan Havva Hanımcığım, size selam gönderiyorum tekrar. Buradan kanalını takip etmeyen varsa da takip etsin arkadaşlar. Sukulent Rüyası kanalı var. Bitki satışları da var arkadaşlar Havva Hanım'ın. Onda da çok güzel bitkiler var. Evet. Toprak karışımlarımda yeni deneyimler elde etmeye çalışıyorum. Eğer güzel giderse bunu sizle de paylaşacağım. İlk önce bir deneyimim bakalım güzel gidecek mi, olacak mı? Bunu gözlemleyeceğim. Ondan sonra sizinle paylaşacağım. Çünkü yanlış bir bilgi paylaşımı hepinizin bitkisine zarar verebilir. Ama arkadaşlar lütfen kendi bölgenize, kendi ikliminize göre bitkilerinizi <clears throat> tanıyın. Yani ben bunu yapmaya çalışıyorum. Kendi iklimime, kendi bölgeme göre bitkilerimi tanımaya çalışıyorum. Toprağını, sulamasını, güneşini ona göre ayarlamaya çalışıyorum. Ya da kendi konumuma göre alıştırmaya çalışıyorum. Bunu yapmaya çalışıyorum. Ne kadar doğru yapıyorum onu da bilmiyorum. Ama bitkilerim göz önünde. Şu an hiçbir sorun problem yok. Eğer herhangi bir sorun problem görürsem bitkilerimde çok yağış almasından dolayı hemen müdahale edeceğim. Nasıl müdahale edeceğim? Hemen bunları saksılardan çıkaracağım. Yani köklerine bir sorun başladıysa ya da olduysa yapraklarını yolarım bir şekilde ya da kellelerini alırım. Köklerinden çıkartırım. Başka bir toprağa geçiririm ve kurtarırım. Yani gidenler bizden değildir, o başka. Havva Hanımcığım, sizin opalinanız burada. Çok güzel gelişiyor. İlk mesela Havva Hanım'dan aldığımda bu opalinanın yaprakları dökülmüştü.
Hiç üzüldüm mü? Üzülmedim. Neden? Çünkü yani aynı bölgede olmamıza rağmen konum bile, yani mahalle mahalle konum bile, balkon balkon bile değişiyor arkadaşlar. Yaprakları döküldü. Ama bir saniye arkadaşlar. Tamam anneciğim. Yaprakları döküldü. Ben yine yaprakları döküldü diye bitkime bir zarar geldiğinden hiç şüphe duymadım. Ama gayet sağlıklıydı zaten. Ne yaptım? Bunu alıştırmaya çalıştım. Kendi sulama şeklime, kendi ışığıma, güneşime, toprağıma alıştırmaya çalıştım. Ve bundan gerçekten birçok yaprak aldım. Anaç yaptım ve şu an taş gibiler. Bu opalinalar da benim 4 haftadır, 5 haftadır bakın yağıştalar. Dibi su. Yani şöyle nasıl yapsam gözüküyor mu? Dibi su ıslak. Şu an çamur gibi. Ama bitişmiyor. Toprağım güzel. Şu an ıslak ve hiçbir sıkıntı yok şu an. Bakın taş gibiler. Taş gibiler bakın. Bir sıkıntı görürsem hemen zaten müdahale edeceğim. Ve şu an bir sıkıntı yok. Onun için sizle paylaşmak istedim. Sizi biraz da buraya getirdim arkadaşlar. Dün buradan söküm yapmıştım. Burası boş kalmış. Bakın hala ıslak dibi. Çok güzel kızarıyor gila. Alıştırıyorum. Bakın küreklerim büyüyor. Şunlar küçük değil arkadaşlar. Size şurada bak bir tane 5,5'luk saksı varmış. Onu göstermek istedim. Bakın. 5,5'luk saksıdan taşıyor şu an. Şöyle şarjım da azalıyor herhalde. Telefonum kapanacak mı? Bir dakika. Şöyle bakın. 5,5'luk saksı boyutundan büyük. Bunlar da arkadaşlar, durum bundan ibaret. Evet Havva Hanımcığım, güzel sohbetiniz için size teşekkür ederim. Buradan da tekrar tekrar <laughs> selam söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Değerli takipçilerim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize, ailenize dikkat edin. Çiçeklerinize dikkat edin. Güzel bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve şu güzelliklerle de kapatayım. Şunun pembeliğine de bakın. Videomu sonlandırayım. Hoşçakalın arkadaşlar.